Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Konami yarın gelecek Player of the Week paketinden üç ismi bizlerle paylaştı arkadaşlar. Bu sefer paylaşım yaparken oyuncuların gol attığı dakikaları bizlerle paylaştılar. Oradan oyuncuları bulmamızı istediler. Sol üstteki isim doksan artı birde gol atmış bir isim. Kartlara baktığımızda güçlendirici paylaşılmadı şimdilik. doksan artı birde gol atan isim Juventus Inter maçında dört üçe skoru getiren, galibiyet golünü atan isim Atsic arkadaşlar. Hatta yorumlarda bazı arkadaşlarımız da burada dakikaları da paylaştı. Şimdi Atsic'e baktığımızda daha önce renkli kartı gelmemiş bir isim. Standart kartı var, düşük seviyeli. Yarın ilk defa bir renkli kartı gelecek. Büyük ihtimalle düşük seviyeli bir renkli kartı olacak arkadaşlar. Diğer isim altmış birinci dakikada gol atan isim ise Luka Modric. Modric'in çok fazla kartı var oyunda. Hız değeri düşük, tekniği yüksek bir isim. Pasları iyidir. E, gol attığı için bitiricini de Konami iyi yapacak. Pası, top kontrolü iyi. Ama yavaş bir isim olmakta. Diğer isim ise iki gol atan isim ise Erling Haaland. Erling Haaland'ın oyunda bayağı bir kartı var. Burada şöyle bir durum arkadaşlar. Bazen kurnaz geliyor, bazen fırsatçı golcü Erling Haaland. Bakalım yarınki kartında nasıl olacak? Yüksek seviyeli, uzun boylu, hava hakimiyeti olan bir isim Erling Haaland. Daha önce gelen kartlarına benzeyen bir kart yarın bizleri bekliyor olabilir arkadaşlar. Şimdilik Konami'nin açıklaması bu üç futbolcu. Pakette on bir tane isim olmakta. beşi güçlendiricili. Diğer isimleri yarın oyuna girdiğimizde öğrenebileceğiz. Sizler de oyuncularla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.